Kamil abi Amerika'ya gittiğim zaman bana anlatmıştı. Orada bir tane böyle akarsum vardı, bir şey vardı. Anlatmıştım önceden. Akide ablam hoş geldin. Orada böyle küçük küçük kulübeler var. Gidiyorsun çıkı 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 şey yapıyorsun. İşte böyle elek yapıyorsun. Çıkan altınları da götürüyorsun. Orada nakit para veriyorlardı sana. He, var yani öyle şeyler. Yalan değil. Ya yayını kaçırdım. Ah be kanka. Tekrara kalmışsın. Oğlum kaçırmadım bir şey. Dur yeni başladık küçük parça ne kadar eder? Değeri 2 sent. Kastettiğim de bu. Bütün yıl çalışsanız bile kazanacağınız 1 dolar. Neyse ki maaşı yıllık 10 milyon doları aşan işlerde çalışacağız. Ama önce yılda 100 bin dolar ödeyen bir iş nasılmış onu... Abicim dur koptuk videodan ya. Görelim. Tamam şimdi yılda 100 bin dolar para kazandıran işi yapıyor doğru muyum? Bizde de Orkun versiyonunu düşün bir de. Buradan 5 bin lira kazanıyoruz. Bir müze için dinozor kemiği arayacağız. Evet, sahtelerdi çünkü tüm dinozorlar öldü. Çukurlarımızdan biri burası. Bunlar gerçekten dinozor kemiği mi? Evet, 17 yıldır gerçekten buradayım. Gerçekten mi? Kariyerimde üzerinde çalıştığım en büyük kemik olduğu şüphesiz. İşte bu bir uyluk kemiği ve 1.2 metreden fazla. Karşılaştırırsak üst üste binmiş 6 karla dinozor arasındaki fark... Bak, salla kazanı izlemiş hemen oradan. bu. Bu arada 1.95'im. Oh. Bu da bir nevi küçük boy kaya derece. İşi kaptın. Ne yaptığından haberi bile yok. Kesinlikle yok. Belki şaşırabilirsiniz ama bu işte inanılmaz Çok eğlenceli bir iş. Şey. Oh. Ben de bir ara çok merak saldım. Bu Doh'um vardı küçük böyle kırıp içinden çıkıyordu. Aa <laughs> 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 dinozor kemiği buldum. <laughs> Dikkat et Herhangi bir aşama kaydetmemiz bile 5 saat sürdü Ama bize yardım eden uzmanın işini çok yavaşlatsak da ilerleyebildik Kariyerimde üzerinde çalıştığım en büyük kemik olduğu kesin Ama dokunmamıza izin veriyorsun Elbette Peki ya işi batırırsak Aç sence bu ne kadar ağır Muhtemelen <laughs> 1020 Kilo mu? Evet Bu Nolan'ın annesinin onda biri demek Ta e, Bacak kemiği diyor Dinozor taşı aç Akide ablam merhaba hoş geldin Merhabalar Espirilerimi şey yapıyorum. Yumurta vardı, suda dinozor çıkıyordu. <laughs> Öyle bir şey hiç olmadı. Abartma o fosildi. Bu adam niye bu kadar anancı oldu? Çok bozdu ya. inanılmaz. Bu kemik çok eski olduğundan kaldırmadan önce alçıyla kaplamamız gerek yoksa ikiye bölünmesi gayet mümkün. Umarım kaldırınca parçalanmaz. 1 2 3 işte bu bebeğim. Elinize sağlık. İlk defa herhangi bir insan bu kemiği taşımış oldu. Yani sıradan bir youtuber, dinozor kemiği taşıyor. Oh, masaya Mütevazi çocuk, sıradan bir youtuber falan diyor. Bizimkilerde böyle bak. <laughs> <laughs> Başın bir, bir iki. God. God. Ah, eline et. Sen mütevazi bir adamsın lan, Mr. Beast. Seni seviyorum. Amerika'ya geldiğim zaman. Hayran gibi kapında bekleyeceğim. İşte bu. İnanması zor olsa da bu dinozor kemiği şu an müzede sergileniyor. Ama müzeler sıkıcı olduğu için hadi 200 bin dolarlık işe geçelim. NASA'da eğitim gören bir astronot. İlk görevim... Bak bunu çok isterim. Ay aracını kullanmayı öğrenmek. Bir gün ayın yüzeyinde olacak bu. Evet bu aracı ayın yüzeyinde seyahat ederken kullanacağız. Benim sürmeme neden izin veriyorlar ki? <laughs> Kapıları açın. Bunu nasıl çalıştıracağım? Kolu ileri ittir. Şimdi mi? Evet hadi şimdi. Hadi ittir. Oh, oh. oh. Devam et. Korkuyorum. Ağır ol öldürme bizi. Ha, harikaymış bu. Hadi şimdi Doğan. Sağa mı? Sağa ya da sola fark etmez. Aman tanrım arabalar var. Trafiğe çıkması yasal mı? Aa, buradayken yasal. Aa, bu şahane. neden yan yan gidiyoruz? Aa, nasıl düz gideceğimi çözemedim. Resmen bir sarhoş gibi sürüyor olsam da asıl testin olacağı NASA'nın Ay eğitim bölgesine ulaşabildik. Aa, yoldan çıkıyoruz Oo. Aa, Oo. Aa, Biraz savurmaya başladı. Bakıştan inmeme müsaadeniz var mı? Emniyet kemeri var mı burada? Burada kullanamadığımız kemerler var. <laughs> kemer var ama kullanmıyorlar. Çok çok güzel. Aa, Aa, burası yok çok tehlikeli. Gerçekten buradan mı ineceğiz? Peki şimdi kemer taksam? Aman tanrım Durun durun dur, dur, dur. tepeden dur. yan yan iniyoruz. Elini kaldır ki benim sürdüğümü anlasınlar. Aslında o Ben gidip niki haber vereyim. Ha hayır hayır orada. Sen yıllarca çalış, astronot ol. Mr. biz gelsin, elini çek oradan desin. <gülüyor> <gülüyor> hayır. Ne kratere yan yan mı <laughs> gireyim? Tut beni kaldır. Beni tut. Ben, söylemesem olmaz. Sen haydi hayatta kalamazsın. Aa, bence kalabilirim. Sıradaki eğitim için NASA ekibi beni Çok devasa güzel ya. uzay istasyonunda gezdirdi. Çok Yok, güzel arttı. ya. Dünyanın en büyük ikinci havuzu bu. Açıkçası biraz bize hava atıyorlarmış gibi geldi. Özellikle uzay elbisesini gösterdiklerinde. Kim ne derse desin bunu giydiğin an bir astronotsun. Ama tabii kötü yanı da var. Uzay yürüyüşü sırasında bez mi giyiyorsun? 12 saat boyu elbise üstünde. Vay canım. İşte burada. Resmen yetişkin bezi gibi bu. Tamam. Dikkatli ol. Tarihi tamam. değeri var. Altta nasıl öğrendik. <laughs> Birkaç defa uzay mekiğine girmişliği oldu. Yani gerçek astronotlar mı giydi? Evet. Astronotların içine işediğini de unutma. Bu elbiseye işedin mi? Bu elbiseye değil, hayır. Tamam. bir sonraki görev ne zaman? Önümüzdeki yıla bir planım var mı? bir sonraki görev ne zaman? Önümüzdeki yıla bir planım var mı acaba? Lakit ayırabilirim. Tamam, tamam. Eğitimin son adımıysa ömrümde yaptığım en çılgınca şey olacak. Hayat dokunmama... Ney mi? Ya şeye baktım bir hani... Pet şişe kapağı gibi şeyim şey takmışlar oraya dedim de... Pıt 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 çevirip böyle ipli... İzin verecekler. Hayır hayır kendine doğru çek ağırlığı 4000 kilo. 4000 kilo mu dedin sen? Oh. Aa, tamam. Dünyada Güzel. bulabileceğiniz en büyük ay taşı koleksiyonu burada bulunuyor. Size verdiklerine inanamıyorum. Altı bir YouTube kanalıyız. Farkındasınızdır. Evet. <laughs> Aman tanrım. Bunlar resmen aydan geldi yani. Peki ilk taşa dokunmamıza izin verir misiniz? Asla. <gülüyor> Daha <gülüyor> dün dinozor fosili çıkardık. Yani bu işlerde uzman sayılırım. Dokunabilir miyim? Hayır. Garal hoş geldin. Burada gördüğünüz şey ise ayda bulunan toprak. Vay canına. Yok artık. Şu anda resmen aya dokunuyorsunuz. Ya vay canına. O tüpte Ay'dan gelen toprak var ve getirildiğinden beri açılmadı öyle mi? Ve kontrol de etmediniz. Yani içinde uzaylı olabilir. Evet. Bir ilk olur tabii Ay için. Dur. Aydan mı? Yok artık. Siz de duydunuz uzaylıların tamamen gerçek. 10 milyon <laughs> dolar maaş. Sonra, sonraki işimiz için stratosfere çıktı. Carl olan uçak kullanacak. Ömrümde hiç uçak kullanmadım. Ne yaptığımıza dair fikrimiz yok. Uçuş eğitiminin ilk gününe hoş geldiniz. Şaka yapmıyorum. Bizimkilerin uçak kullanmak için tek yapması gereken simülasyonda uçağı bir kere indirmek. Pekala işte bu gaz kolu geriye çekince uçak Baba bak bizi alıp koysalar oraya. Tek atarız ha. Yumuşacık indiririz. Net söylüyorum bizim chat'i de koysan yapar. Bak şimdi izle. Yavaş yol, işte böyle. Ohoho aman tanrım. Ben olayım tekrar tekrar Atan. ve tekrar çarptıktan sonra. Kaza mı yaptın sen? Sonunda uçağı indirmeyi başardı. Ve her nedense bu sayede uçak kullanma izni almış oldu. Bak of, eğer yapamayacaksan ne no olun tanrı aşkına yapamayacağını söyle olur mu? Oh, aman tanrım uçak kullanacağım. Aman tanrım. Pekala hazır mısın? Mümkün olduğu kadar. Tam hazırım. Yakışmış ha pilotluk. Biraz titriyoruz. Şimdi hızı düşür. Biraz düşür. Kalkışa geçiyoruz. İşte oldu. Aman tanrım. Hayatınız benim elimde. Resmen her şey onun kontrolünde. Evet her şey onun elinde. Türbülanttan kaynaklı kaza olmaz öyle değil mi? Eee şey Bak şimdi sağa döneceğim. Hadi. Sağa dön. Ama tamam atarım, sakin ol yaptık. sakin ol tamam. Bu şeyi kontrol ettiğime inanamıyorum. Bakın el bıraktım. Yapma. Sakin sakin tamam tamam. Oh, oh yüce tanrım. tanrım. Seni öldürürüm. O tarafa doğru gidip sonra iniş yapacağız. Aman tanrım unutmuşum. İşin bu kısmı insanlara hep zor gelir. Pekala alçalışa geçti. Akıl sağlığım da şu an alçalışta. Simülasyondayken bu kısımda hep... Uçak bakım mühendisi olarak söyleyeyim 100k dolar param varsa İngilizce biliyorsan herkes pilot olabilir demiş. Kaza yaptım. O iş öyle olmuyordur lan bir sürü detayı vardır onun yok göz bozukluğu cart çürt falan. Aman tanrım oh. İşte tam oradaki piste doğru iniş yapacağız. Aman tanrım. Dur. Çok yakın değil miyiz? Şimdi tam ortaya doğru çevir. Aman tanrım. Güzel. Elini gaz kolunda tut. Gir çekmeye hazır ol. Nefes al. İşte oldu. İniş yaptık. Başardın dostum. Bir uçağı indirdim. Aman tanrım yapamazsın demişti ama buradayız işte. Beni öldürmedin. Yılda 1 milyon dolar ödeyen işin el mankenliği olduğuna gerçek... Hı? Hı? Ne? <laughs> Güzel sanatlar mı? Endüstriyel tasarım mı? <laughs> Harp okulu mu? gerçekten şaşırdım. Sadece zirvede olan insanlar bu maaşı alabiliyormuş. İnsanların elini fotoğraflamasına izin vererek bir doktorun yaklaşık 5 katı ücret alıyor. Ve özgeçmişi de dop dolu. Duyduğunuz her marka için el mankenliği yapmışlığı var. Her bir eli 1 milyon dolar karşılığında sigortalanmış. İş üstünde görmek için sabırsızım. İlk olarak ellerimizi inceleyecek. Bugün özgüvenimi yitirmek için yeni sebepler bulmayı düşünmemiştim. Tamam ilk bakışta tırnakları düzeltmemiz gerektiğini görüyoruz. Elbette. Doğru. Bu eller berbat. Evet. Karlınkine kıyasla ne kadar çok kıl var. Daha çok kazanımı sağlar mı dersin? Bu ikisinin cilt dokusu biraz daha iyi sanki. Aa, beni değiştirebilir misin? Mucize yaratabilir miyim bilmem ama senin <laughs> ellerini henüz görmedim cimi. Ellerin parlıyor. İnanılmaz. Neden ellerin bu kadar parlak? <laughs> Bilmiyorum. Parmak yapım güzel mi peki? <laughs> evet aslında gayet güzel. Yine de üstleri sorunları var. Cilt sorunu da var. Ama hepsi çözülür. Ellerimize bakım yapılmalı. Merak yani ediniz. çekim için hazırlık yapmalıyız ki bu kar ve benim için gayet kolaydı. Ama laser'ın işi biraz zor. Ah tanrım. Dostum o kıllardan <laughs> kilim bile dokunur. Bildim bileli bu kıllar burada ama milyon dolar kazanmak için ne gerekiyorsa yapmalı. Ellerim artık iğrenç görünmediğinden gerçek bir dergi için modellik yapabiliriz. Ve bu fotoğraflar bu saatlerin tanıtımı için Amerika çapında billboardlarda sergileniyor olacak. Çok korkutucu. Evet kasma kendini. Tamam. Yani saat güzel görünüyor. Gerçekten kolay olacağını evet, sandım canım. ama bu işte epik kötüymüşüz. Saati bir yılan takıyormuş gibi duruyor. <gülüyor> <gülüyor> Dostum bu iş çok zor. Senin nasıl yaptığını görsem. Oh. Ne? İnanılmaz. Ürün daha El amına koyayım yani ne var? Üstelik çok fazla dokuz şey olmuş. Saat fena duruyor bu arada. Saat iddialı duruyor da. El işte. Pürüzsüz de değil. Tırnaklar da yenmiş daha iyi görünüyor çünkü elim benimki kadar titremiyor. Ama <laughs> el mankenliği şık saatler takmaktan ibaret değil. Bazen tuhaf şeyler için mankenlik yapıyorsunuz. Niye diyorsun? Çünkü kamera ardında yılan tutan bir adam var. <gülüyor> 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 nefes al Karl, nefes al. Dur elini buraya koy ve başını biraz destek. Tabi, elbet. Son olarak bir de Immortals of Aveyun'dan bahsetmem gerek. Videomuzun sponsoru. Onu orada tut, tamam mükemmel. Şimdi hem saat hem yılan hem de oyunla modellik yapıyor. Hey şuna baksana çok acayip. Immortals of Aveum büyülü bir birinci şahıs nişancılık oyunu. Jack adında bir savaş büyücüsü olarak dünyayı kurtarmaya çalışması gerek. Asla yapmam. <laughs> Dostum. Şuradan ve buradan tutman gerek. Hayvan için güvenli mi bu? Evet mükemmel <laughs> mükemmel. Tamam hadi hadi konuş. Şu oyunu anlat da bitsin artık. Oh, 25 farklı büyü kullanabiliyor ve karakterinizin oynama stilinize uyması için 80 farklı yetenek açabiliyorsunuz. Carl sence Immortals of Avium bu fotoğrafı sevecek mi? Immortals of Avium umarım beğenirsiniz. Carl korkunç hayvanları tuttuktan sonra gidip NFL oyuncusu olacağız. Immortals of Avayum'u yaratan kişiler aynı zamanda Halo, Call of Duty ve Dead Space. Tamam anladık lan. <laughs> <ben. gülüyor> Immortals of Avayum'un ücretsiz deneme sürümü şu an Xbox ve PS5'te ve Steam'de de ücretsiz bir demo mevcut. Ben bunu yaptığımda polis geliyor işte ya. Abi çok garip ya sakın bakma Elimin sakın altında. bakma İşimize o kadar kötü yapıyoruz ki sponsorun fotoğrafları kabul etmesi için el mankeninin dahil olması gerekti. Immortals of denemek istiyorsanız hemen aşağıdaki linke tıklayın. El mankenliğinden emekli oldum. Ve fotoğraflar pek güzel olmasa da yine de ülkenin her yerinde billboardlarda bulunuyor ve sonunda şimdi sıra Bu neymiş lan böyle? Yılda 10 milyon dolar kazandıran Yapalım amına koyayım. Aynen öyle. Birazdan resmen NFL'e gireceğim. Bu hep benim hayalimdi. Sahte olduğunu düşünseniz de şu an her profesyonel arası, bir oyuncu orken. olmak için Buccaneers'la 10 milyon dolarlık gerçek bir sözleşme imzalıyorum. <laughs> Ödemeyeceğiz yazsa da en azından 10 milyon dolarlık bir sözleşme. Hayır hayır oradaki tutara odaklan. Artık resmen anlaştık tebrik ederim. Evet. evet önümüzdeki... <laughs> Ödemeyeceğiz yazsa da. <laughs> Bütün sözleşmede her şey var her şey standart ama en sonunda ödenmeyecek. iki saatte resmen oyuncu ve para ödemedik herhalde onu harbi oyuncu olarak alıyorlar. Sözleşmenin içinde bir madde her videonda mutlaka işte e, takımın reklamını yapmak zorundasın. Herip bitiyormuş mu? Resmen orada. oyuncumuzsun. Söz sizi yüzüstü bırakmaz. Söz veriyorum sizi yüzüstü bırakacak. <laughs> Sözleşmenin sonuna doğru takımla beraber 60 bin taraftarın huzurunda sahaya çıkacağım. İlk adım ağırlık çalışmak. Fazla hafif olabilir. Hadi çek, hadi çek. Güzel. Bana güzel. 10 milyon dolar ödedikleriniz... Kanka yanlış yapıyorsun ya. <gülüyor> <gülüyor> Şampiyon evet. musun yoksa Falcon mısın? Güzel. Güzel güzel. Evet. Oldu işte. Fark ettim ki NFL oyuncusuysanız insanlar var Oyuncunuzun kaldırdığı ağırlığı ayarlasan olur mu? Yapabilir miyim bakalım. 12'lik set mi yapıyor? Yok artık. İyi ama vücudu ha ben size söyleyeyim. Şey bence bu çocuk ufaktan da olsa böyle bir ama spor yapıyor yani. Normal bir insan değil o. Ah, bana vurmasını hiç istemezdim. Bir kez daha, Vuh! bir kez daha. Son Futbol! bir, son bir güzel. Ya, ah, NFL neden bu kadar zor? Ah, bu yaptığım sıradan idmana kıyasla nasıl? Epey acı nasıl. Spor yapıyor, yapıyor zaten. Before after fotoğrafları paylaşıyor. <laughs> tamam. Sırada Tampa Bay. Ay, atan tam bir Mr. Beast fanı görüyorum seni ha. Kilo vermiş bayağı kiloluydu. New antrenman sahasında ilk idmanıma çıkmak var. Elbette koçumla tanıştım. Merhaba keyifler Mr. Nasıl? Ben koçunum. Nasıl Güzel. keyifler? Ve yeni takım arkadaşlarım. Çok memnun oldum dostum. Ben Şak. Çocuklarım sana bayılıyor. Öyle Ocularına mi? ve şu Gamis çekerlerine bayılıyorum. Evet, gerçekten evet. mi? <gülüyor> <gülüyor> ve yeni takım arkadaşlarım takımla sözleşme imzaladığıma inanamadı. Ben de onlara sözleşmemi gösterdim. Sizin imzaladığınızda böyle bir şey miydi? Yalnız benden daha çok. Amerikan futbolu, biraz da profesyonel oynayanları böyle alacaksın aynen bu saha. Ortaya chatten seçilme 15 tane, 20 tane toksik. Tamam mı? Bunları koyacaksın ortaya. Takımın hepsi bam güm. Sadece koşacak. Ko koşup vuracak bak. Yani yumruk yok. Göğüs, şu soldaki adamın bizim buradaki F12, 12, 12'ye vurduğunu düşün mesela öyle. Bir <laughs> ses çıkıp yok olacak. Çok kazanıyorsun ben o kadar almıyorum ama dikkatli oku. 48 saat içinde feshedilmez. Ben yani 10 milyon dolara ben o kadar almıyorum dedi. Feshediyor ve zaten feshedeceğiz. Sen de satır aralarını iyi okuyorsun. Resmen evet, Teşekkür ederim. Hoş takım dostum. arkadaşlarım orada. Sıkı Bu yanında çocuk gibiyiz kocamanla. Şuna baksanıza. <gülüyor> <gülüyor> Açık konuşayım hiç Amerikan futbolu oynamadım. Beni vurucu yaptılar ama hiç beceremedim. Hayır. <laughs> Mr. Bey sana ihtiyacımız var. Yarın için hazır olman gerek. Haklısın, haklısın, haklısın. Oyun kurucu olurum. Daha önce oyun kurucu olarak da oynamadığından mümkün olduğunca uzağa pas attım. Gol oldu. Varya 400 kilo squat yapar ha. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Girdiğim takım Tom Brady'nin Super Bowl kazandığı takım. Yani ona bir sürpriz yapmak güzel olur dedim. Aa açlı işte Tom. Aa, neredeyse çarpıyordu. Tom, ne haber dostum? Ne haber Tom? Dostum. Keyifler nasıl millet? Söyleyin bakalım. Bir arkadaşım var. Eğer ona bir selam verirsen düşüp bayılabilir. Hayır yapma böyle ama. Ama bunu yapma evet, tamam yap mı? Şimdi. Lennon seni seviyorum dostum. Ah bayıldım <laughs> ha. Ardından idmanın geri kalanı şakalaşmakla geçti. Küçük adam. Oo, oh, vay canına Tarek çok küçük. Sen kameraya dönebilirsin. Pekala millet görüşürüz. Bazı insanların hala iki günlük kontratıma dair soruları vardı. O yüzden Box benim için ay, bir basın toplantısı düzenledim. Önümüzde büyük şey bir şey şey maç var. Açıkçası. Sorularınızda ay. ciddiliğinizi koruyun lütfen. Bu reklam kampanyası mı? Burada olması. Ya babalar ne yapıyorsunuz amına koyup kaç yaşında topuz. Sebebiniz nedir? Mümkün olan en güzel videoyu çekmek. Evet bir reklam kampanyası. NFL oyuncusu olmadığım gayet belli. Jimmy yeni takımında olmak nasıl bir his? Açıkçası harika bir his. Beklediğimden çok daha hızlı benimsediler. Ne zaman sahaya çıkmayı bekliyorsun? Aa Hiç. Ve bunun sadece bir kampanya olduğunu açıkladıktan sonra ölçü aldırmaya gittim. Boyu 1.94. 1.94 mu? Carl sen 1.95'tin. 1.95'im. Evet. evet. 1.94'müş lan boyu. Ben onu böyle 1.80 falan bekliyordum ha Ayvan gibi boy varmış çocukta. Ekipmanımın ve üniformamın hazırlanması için ölçülerin alınması gerekiyor. <laughs> Gerçekten çok güzel duruyor. İşte oldu. Ve üniformamı da giydikten sonra maç günü resmen geldi. Bunu yapmama nasıl izin verdiler bilmiyorum. Beni kabul etmelerine şaşırdınız mı? Evet. evet. İmzaladığım ilk futbol topu bu. Jimmy her an sahaya çıkabilir. 100 fark yaparsanız sahaya çıkabilirmişim. Fark açıp bana bir iyilik yapın çocuklar. Anlaştık. İlk maçına çıkacak ve muhtemelen son... Harbi beli kırılır bu arada. Çok ciddiyim. <laughs> son maçına. Kesinlikle son maçı. Bu nasıl mümkün? Top çıkacak ve muhtemelen son maçını. Kesinlikle son maçı. Bu nasıl mümkün? Topları ateşleyin. İnanılmaz. Oh! Ve bu çıkacağım tek NFL maçı olduğu için takım benim önde çıkmama izin verdi. Gidelim millet. Oh! Oh! İşte arkadaşımız. Woo! Oyuncular bizi ezip geçmese iyi olur. Woo! Hayatının en güzel ortamı kes ya. Günü bu mu sence? Hayatımın en güzel günü bu Jimmy. Seni seviyorum. Oyuncular yanımızdan geçiyor. Jimmy bir NFL oyuncusu. Wow! Keyifler nasıl? Çok yaşa bak. Hiç sahaya çıkmayacak olsam da yüzünüzü kara çıkarmayacağım. <laughs> Şurada kırmızılı göbekli abim bu kim amına koyayım diye bakıyor bak. Bu bakışa bak. Wow. Keyifler nasıl? Çok yaşa bak Hiç sahaya çıkmayacak olsam da yüzünüzü kara çıkarmayacağım. Şuna Amerika bakın. Yok. Ne büyük bir uçak. Amerika. Hadi futbol oynayalım. Evet. Bakın Ears'a beni resmi bir NFL oyuncusu yaptıkları için çok teşekkür ederim. Açıkçası sahaya çıkmadığım iyi oldu. Çünkü bana çarpacak olsalar muhtemelen. Ben ölürdüm. İşin orada kapandığını sanıyordum. Sonra Falcons bu tweet'i attı. MrBeast'in sıradaki meydan okuması. Gol atın ve oyunu kazanın. Ben de karşılık olarak statlarını bombalıyorum. Video bence meh ya. Yani güz güzel eyvallah hani da zaten çoğu tanıtımdı ya. As şey kısmı güzeldi ama. NASA kısmı güzeldi. Şey izlediniz mi? Fikri evet. olan var mı? Merakımdan soruyorum. Bu... Squid Game'in yarı gerçek yarışmasını. Denk geldiniz mi hiçbir yerde? Ulan ben şu nasıl eğitim yerine gittiğim yer için 20 videoluk seri çekerim. Abi o zaten bu adamın epik özelliği yani. Düşünsene NASA alanına gidiyor eğitim alanına. Bir buçuk dakika gösteriyor adam. Aa bayağı kişi izlememiş lan. Survivor gibi diyen var. Yeni dizisi çıkmış. Çıkmadı la. İkinci sezonu gelecekti de. Evet evet Mr. Beast'in yaptığı video da güzeldi şeyde. Nice, okay. <laughs>